Meyvelerin kurutulmuş versiyonlarını deniyoruz. Kivi. Beğenemedim. Ben normalde de kivi meyvesini sevmem. Güzel değil. Hindistan cevizi. Çok sert. Bunu hiç beğenmedim. Mango. Güzel. Bunu beğendim. Ananas. Şekli çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bakalım tadı da gidecek mi? Çok şekerli. Yani bu da güzel. Beğenmedim. Bu pomelo. Pomelo meyvesini hiç yemedim. Bu aralarında yemediğim tek meyve. Bakalım. İlk önce kabuklu bir meyve bu. Kabuğuna bakalım. Kabuğu limon gibi geldi. Yani limon kabuğuna benziyor. Tadına bakalım şu iç kısmına. Sünger. Yani şu kısmı baya böyle süngerimsi. Beğenemedim. Ben kurutulmuş meyveleri çok beğenmedim. Normal kendi meyvelerini daha çok beğeniyorum. Ama isterseniz deneyebilirsiniz.